Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta sarsılacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü transfer dünyasında şimdiye kadar görmediğiniz bir patlama yaşanıyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transferler, sadece futbolu değil, Türk futbol tarihini de yeniden yazacak cinsten ve hepsi Fenerbahçe için. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin, çünkü bu haberler sadece Türkiye'yi değil, tüm futbol alemini şaşkına çevirecek. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, dünyaca ünlü yıldız orta saha oyuncusu Luka Modric için, Real Madrid tam tamına yetmiş milyon euro bonservis bedelini kabul etmeye hazır. otuz sekiz yaşındaki maestro, piyasa değeri on iki milyon euro olmasına rağmen, Jose Mourinho bizzat Fenerbahçe Başkanı ile görüşmelerde Modric'in efsanevi deneyiminin takımımıza adeta devrim getireceğini ifade etmiş. Geçen sezon otuz maçta üç gol ve dokuz asistle takımın en kritik oyuncularından biri olan Modric, orta sahada adeta bir canavar gibi oynuyor ve Fenerbahçe'nin oyun kurucu eksikliğini tarihe gömecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Avrupa'nın en genç fenomenlerinden biri olan ve piyasa değeri tam seksen beş milyon euro olarak gösterilen yirmi bir yaşındaki forvet oyuncusu Kylian Mbappe için Paris Saint-Germain ile kıyasıya bir transfer pazarlığı içinde olduğumuz haberi geldi. Mbappe, geçen sezon Lig birde otuz sekiz maçta yirmi sekiz gol ve on dört asistle resmen şov yaptı ve Jose Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe'nin bu transferde öncelikli hedefi olduğu söyleniyor. Tabii ki rakiplerimiz Beşiktaş ve Galatasaray'da bu dev transfer için nabız yokluyor ancak Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gelmesiyle beraber Mbappe'nin gönlünün de sarı lacivertlerden yana olduğu iddiaları iyice güç kazandı. Ve işte en büyük sürpriz. İtalya Serie A'nın yıldız savunmacısı Giorgio Chiellini, piyasa değeri on sekiz milyon euro ve otuz dokuz yaşında olmasına rağmen, Fenerbahçe benim son durağım olacak diyerek sarı lacivertli formayı giymek istediğini açıkladı. Geçen sezon Juventus'ta otuz iki maçta forma giyen ve iki gol beş asistle takımının bel kemiği olan Chiellini için bonservis bedeli olarak sekiz milyon euro teklif edildi. Mourinho, defans hattını bu dev savunmacıyla inşa etmeyi planlıyor ve bu transferle birlikte rakip takımların defans hattına karşı korkusu katlanacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İngiltere Premier Lig'in yıldız kanat oyuncusu Jadon Sancho için Borussia Dortmund elli milyon euro bonservis talep ediyor ancak Fenerbahçe'nin hazırladığı altmış milyon euroluk teklif, transferde işi bitirme noktasına getirdi. yirmi üç yaşındaki Sancho, geçen sezon otuz dört maçta on iki gol ve on beş asistle muhteşem performans sergiledi ve Mourinho'nun taktiğine birebir uyan bir oyuncu olarak tanımlanıyor. Fenerbahçe'nin bu transferle şampiyonluk yolunda rakiplerine büyük bir gözdağı vereceği kesin. Ayrıca sözleşme şartlarının da Süper Lig standartlarının çok üzerinde olduğu, oyuncunun mali olarak da tam anlamıyla tatmin edileceği konuşuluyor.
Jose Mourinho bizzat bu transfer için birkaç kez Dortmund yöneticileriyle yüz yüze görüşme yaptı ve Fenerbahçe sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da yeni devrimi olacak mesajı verdi. Şimdi sıra çok konuşulacak bir diğer oyuncuda. İspanya La Liga'nın yıldız kalecisi Jan Oblak için Atletico Madrid tam kırk beş milyon euro bonservis bedeli belirledi. otuz yaşındaki kaleci, geçen sezon otuz sekiz maçta sadece yirmi beş gol yedi ve on dokuz maçta kalesini gole kapatmayı başardı. Mourinho, kalede kesinlikle Oblak'a görev vermek istiyor ve bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe kalesi adeta bir beton duvara dönüşecek. Rakip kulüpler bu kaleci transferinde büyük hayal kırıklığı yaşarken, Fenerbahçe taraftarları şimdiden büyük heyecan içinde. Bir diğer bomba haber ise, Brezilyalı orta saha oyuncusu Lucas Paqueta için. Flamengo'da yıldızlaşan yirmi altı yaşındaki Paqueta, piyasa değeri kırk milyon euro ve geçen sezon yirmi sekiz maçta yedi gol, on asistle takımının hem hücum, hem defansif anlamda vazgeçilmez ismi oldu. Fenerbahçe, Paqueta için tam kırk beş milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı ve Mourinho'nun bu transferi, takımın ruhu olarak nitelendirdiği söyleniyor. Brezilya basınında çıkan haberlere göre, Paqueta, Türkiye'ye gelmeye son derece sıcak bakıyor. Ve bu transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe orta sahasının yıldızlarla dolacağı kesin. Şimdi gelelim son bomba habere. İngiltere Premier Lig'in efsanevi kanat oyuncusu Raheem Sterling için Manchester City elli beş milyon euro bonservis talebiyle anlaşmalara başladı. yirmi sekiz yaşındaki Sterling, geçen sezon otuz altı maçta on beş gol ve on bir asistle harikalar yarattı. Mourinho Sterling'i tam bir süperstar olarak tanımlıyor ve bu transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe'nin hücum hattının adeta canavara dönüşeceğini söylüyor. Rakip kulüpler özellikle Galatasaray'ın bu transferde ağır yara alacağı konuşuluyor çünkü Sterling hem deneyimi hem de hızıyla ligde fırtına estirecek. Ayrıca bu transferde oyuncunun yıllık maaş beklentisinin tam otuz milyon euro olduğu ama Fenerbahçe yönetiminin bu rakama dahi olumlu yaklaştığı gelen bilgiler arasında. Tüm bu müthiş gelişmeler ışığında, Fenerbahçe'nin tarihindeki en büyük transfer hamlelerini yapmaya hazırlandığını söyleyebiliriz. Jose Mourinho'nun takımı adeta yeniden inşa ettiği, Yıldızlar Ordusu'nu kurduğu ve rakip kulüplere tarih yazdırmama kararı aldığı bu süreçte, Fenerbahçe taraftarlarının heyecanının doruklarda olduğunu belirtmek gerekiyor. Bu dev transferler sadece Türkiye futbolunu değil, tüm Avrupa futbolunu da derinden etkileyecek. Yeniden hatırlatmak gerekirse, Luka Modric orta sahada hem tecrübesi hem de oyun zekasıyla takımı sırtlayacak, Kylian Mbappe ise gol yollarında adeta fırtına estirecek. Giorgio Chiellini defansta duvar örerken, Jadon Sancho ve Raheem Sterling kanatlardan rakip savunmaları adeta yıkacak. Jan Oblak kalede güven verirken, Lucas Paqueta orta sahayı canlandıracak ve takımın ruhunu taşıyacak.
Tüm bu haberlerin ışığında Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon hem Türkiye'de hem Avrupa sahnesinde nasıl bir fırtına koparacağı merak konusu. Gelecek videolarımızda bu transferlerin tamamlanma süreçlerini, karşılaşmalar esnasındaki performans analizlerini ve rakip kulüplerin nasıl karşılık verdiğini detaylı şekilde sizlerle paylaşacağız. Şimdiden abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim ki bu tarihin en büyük futbol devrimine siz de tanıklık edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Fenerbahçe'nin bu efsanevi transfer patlamasını kaçırmayın, çünkü bu sadece başlangıç ve daha neler neler göreceğiz.